Evet. Şampiyon Zonguldak Spor Basket 67'ye. Zonguldak Spor Basket 67 için alkışlar Parke'ye. Tekrar etmekten de mutluluk duyuyoruz. 2023-2024 Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi şampiyonu.
En son Zonguldak Spor üst lige çıktığı zaman bu duyguları hissetmiştim. Şimdi aynen öyle o duyguları hissediyoruz. Gerçekten tüylerimiz diken diken oldu. Bir ilki yaşadık.
Senin başkanım, canımsın başkanım benim.
Şu anda kelimeler yetmiyor. Bu memleket her şeyin en iyisini hak ediyor. İlk günden beri çok inandık. Gerçekten inandık. Karadeniz bölgesinin tek takımıyız, emeğin başkentiyiz. Bu şehir her zaman en iyisini hak ediyor. Mutluyum. Bu memlekete süper kupa getirdiğimiz için çok mutluyum. Bundan sonra destek bekliyorum artık. Zonguldak halkının bütün Karadeniz bölgesinin bize destek olmasını bekliyorum. İnşallah daha güzel kupalar alırız.